Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sonunda toty Pass'i alıyoruz. Hem de 330 liralık 10 turda ilerleten toty Pass'i alıyoruz. Ve bütün ödülleri açacağız. Aynı zamanda toty orta saha paket açılımı yapacağız. Bayağı bir paket açacağız. Elit oyuncular açacağız. Altın oyuncular açacağız. Manyak bir video olacak. Bunlar attığınız like'lar sayesinde. Arkadaşlar bu videoda 1000, 2000, 3000 demeden herkes like atsın. Böyle şeylere devam. Tam 330 lira yatırdım oyuna. Tabii ki toty Messi'yi veya Toti'yi, en yüksek ratingli Toti'yi, en ultimate Toti'leri alabilmek için bunları yatırdım. Ve bunun için de motivasyon kaynağı like'ları yardırın ve hala bu kanala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Çünkü bu kanal sizin için var arkadaşlar. Sizleri eğlendiren, bildiren, bilgilendiren her türlü mükemmel içerik çekmeye devam ediyorum. Sadece like atmanız bunun için yeterli. Hemen arkadaşlar toty Pass'i alalım ve sonrasında devam edelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda yıldız biletini aldık ve premium bileti destesi şu anda açılıyor. Geliyor, geliyor, geliyor ve hem yıldız bileti alıyoruz hem de bir de üstüne 2000 yıldız bileti kredimizi alıyoruz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir şekilde aldık bunu ve arkadaşlar 4800 yıldız biletimiz oldu tabii ki de. Şimdi kaydı başlatıyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi yıldız biletine giriyoruz arkadaşlar. 330 lira GG oldu. Bir like at be kanka. Ama arkadaşlar Mason Mount'umuz geldi. Grealish'imiz geldi ve daha önde bir sürü ödül var. Ben hemen bir FIFA Points almak istiyorum abi. FIFA Points'imi alayım. 330 lira verdim oyuna ya. Bir Star Pass için. Yıldız biletine o kadar param verilir. 200 FIFA Points'imiz geldi arkadaşlar sonunda. Ben bu puanları da almak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu bütün ödülleri toplayacağım. Özel ödüllerde durdurup sizlerle beraber paket açılımı yapacağız. Altın oyuncu da var, elit oyuncu da var. Tabii ki usta oyuncularımız da var. Totilerimiz de var. Onları da açacağız. Hemen arkadaşlar şimdi o ödülleri açtığımız anlara geçelim. Arkadaşlar Öğe paketine girdiğimizde yıldız bileti logosunun premiumunu da görmüş olduğunuz gibi çıkarmış olduk ve burada 120 daha, yani bu ödül beni çok aslında cezbetti aynı zamanda. Antrenman haklarım öğesi çok lazım. Şu an 200 antrenman haklarım öğem oldu. İleride daha fazla belki bu ödül vardır. Bunlar bana çok lazımdı. O yüzden bu PES gerçekten benim çok işime yaradı. Umarım 100. seviyeye kadar gidebilirim. Gerçekten zor olacak 100. seviyeye kadar gitmek ama gidersek çok güzel olacak. Arkadaşlar en güzel ödülleri şu anda görmüş olduğunuz gibi ayarladım. Şimdi ilk olarak bir altınlardan başlayacağım. En güzele doğru gideceğiz. Tabi bunlardan da elit falan çıkabilir yani. Arkadaşlar evet, şimdi 70 artının birincisini açıyoruz. Bakalım ne gelecek. Hocam bunlardan da bir şeyler verebilirsin bu arada. Ve ilk paket 74 geldi. 74 iken Murillo. İkinci 70 artı geliyor. Hadi bakalım. 75 artı 70'lerdeki hedefimiz 75 ve üzeri oyuncu tabii ki de. Çok da yükselmeye gerek yok. Elit de gelebilir tabii. Açalım bakalım bunu da. Bir 70 artı daha geliyor. Ve ne geliyor? 71 Joao Pedro. Severim aslında ama 71 rating oyuncu şu an istemiyordum ve ikili 70 artı paketi var şimdi. Buradan ikili 70 artı hocam. Bak yapma artık. Artık bir elit ver. 4 70 artının biri. Hani elit olmasa da bir 75 üstü bir oyuncu kesinlikle istiyorum. Bir şansımızı görelim. Şöyle güzel bir şans görelim istiyorum. Haydi hocam ve ilk 73. Yükselecek mi düşecek mi?
Herhalde yükselir. Bastım ve o yok artık, bir de Spinazzola 83 gen elit oyuncu geldi. Yok artık. 75 artıyı bırak, 83 çıktı. Direkt koy pazara hocam. İnşallah pazar değeri vardır arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Güzel. Coins kasma hocam, bak bu yıldız bileti bize çok coins kastıracak. Ben buna inanıyorum. Gerçekten müthiş oldu. Hemen geliyoruz. Nerede abi o adam? Spinazzola. Sat de bakalım. Var mı isteği? İstekliler var mı? İsteyenler var mı bu adamı? Şimdi ben ona bir bakalım. Yok abi isteyenler. İsteyenlere kolay kolay satılmaz. Bu daha da düşüremiyoruz. Bu fiyattan koy ama şu an bayağı uzun bir süre alınmayabilir yani. Şu an isteyen yok bu adamı. Satılmazsa yedeklerimize falan koyarız. Sıkıntı yok. Yıldız biletine geri dönüyoruz şimdi. Hatta yıldız biletine dönmüyoruz. Şu an yıldız bileti öncesinde bir tane paket açacağız lig turundan. Sonrasında da yıldız biletini tamamlayacağız arkadaşlar. Sonra orta saha paketlerini öyle bir yardıracağız ki. Videonun sonundaki paketler arkadaşlar inanılmaz destansı. Güzel de başladık. Haydi bakalım. Haydi bakalım. İlk seçkin artı oyuncu. Hocam animasyon çok istiyorum. Çok güzel oluyor lütfen ya. Fark etmez kim geldi ama animasyon istiyorum. 400 bin değerinde bir oyuncu geldi 70 artıdan. En az 400 binlik bir kaleci falan da gelebilir. 80 falan da gelebilir ama bir kaleci maleci istiyorum. Haydi bakalım şöyle değerlilerden, güzellerden. Haydi yardır bakalım. Lig turu ödül paketi. Açtık bakalım. Hadi animasyon gelir mi? Gelmedi ve Lucas Paqueta değersiz bir oyuncu geldi. 81 gen geldi. Yıldız biletine geçiyoruz şimdi. Yıldız biletine geçiyoruz. Geldik yıldız biletine. Yıldız biletimiz güzel bizim hocam. Evet. Abi yeni yıldız bileti sistemi çok güzel olmuş bu arada. Ben onu söyleyeyim. Her ay galiba her etkinlikte bunları alacağım gibi duruyor. Gerçekten premium kısmı çok güzel. Şimdi 80 artı elit oyuncu açıyoruz. Hadi hocam. Hadi hocam. Lütfen öğe paketi. Yardır hocam. Bir artık animasyon gelir mi? Hocam gelmedi ve 81 Danilo. Oğlum 70 artılardan daha güzel geldi. Bu nedir ya? Ama hiç önemli değil. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Burada benim iki tane efsanevi oyuncum var. İkisini de çok severim. Keşke biraz daha iyi performansları artsa. Hani Mount'un yine iyi ama Grealish senden daha çok şey bekleniyor. Yani Manchester City'de hiçbir oyuncuyu sevmiyorum. Tek sevdiğim oyuncu kendisi. Çünkü benim yanlışlıkla oluştu Manchester City antiliğim var. Bilmiyorum neden var. Tutanlara da burada büyük saygım var. Adamlar müthiş oynuyor ama sevemedim bir türlü. Önce Grealish geliyor. Haydi hocam. Geliyor akıt animasyonu. Akıt animasyonu hocam gel. Animasyonsuz mu çıkıyor? Hocam nasıl çıkar ya? Ben animasyonu neyse bugün animasyonlu TOTY çıkaracağız arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Bugün animasyonlu paket izleteceğim size. Kesin izleyeceksiniz, merak etmeyin bunu. Bir sürü puan biriktirdik, bir sürü puan aldık. Birazdan mükemmel paketler açacağız. Daha bu videonun sadece baş kısmını izliyorsunuz. Yani daha ilk başlarını izliyorsunuz. Bu yüzden de bu video bence 2000, 3000, 4000 like hak ediyor. Hala like atmadın mı kanka ya? Mount'a tıklıyorum. Mount. Mount da geliyor. Mount da animasyonsuz gelecek galiba. Hocam nasıl bunlar animasyonsuz gelir? Gerçekten inanılmaz. Ve Mason Mount'umuz da geldi. Ben bunların ikisini de pazara koyup satmak istiyorum aslında.
Değerlerine de birazcık bakalım arkadaşlar. Bunlardan güzel coinsler gelir. Kadromuza da koyabiliriz aslında da biraz fazla olur sanki şu anlık ya. Arkadaşlar kadroyu 4-3 atak yapınca görmüş olduğunuz gibi böyle oluyor. Şimdi ben Moise Kean'i buraya koydum. Bellingham burada duruyor. Okey. Moise Kean'i değiştireceğim. Grealish'i buraya koyacağım. Hemen Jack Grealish gelsin. Bu arada abi hücum hattı çok güzel görünecek. Moise Kean'i ama kadroda tutmayacağım. Vlahovic. Mount da orada. Saka'yı da çıkartacağım. Saka yerine de mesela Lucas Paqueta çıkarmıştık ya. Lucas Paqueta'yı buraya yerleştirebiliriz. Şimdi ben Saka eğer pazarda satılabilir durumdaysa kadroyu bu hale getirebilirim ama birazcık şöyle bir düşüş var. Kimyada bir düşüş var maalesef. Ama 64 oldu şu anda ki bunu buraya aldığımızda 62 oluyor. Böyle kaç oluyor? Böyle 58 oluyor. Böyle 62 oluyor. Bir daha değiştir bakalım hocam. Yapma be. Neyse arkadaşlar ama becerilerin hepsi tamamen farklı. Ben artık farklı becerilerde oynamak da istemiyorum. Ama şu anda bakalım sistem nasıl oluyor onu bir görmek istiyorum. Arkadaşlar burada görüldüğü üzere ben şu anda Moise Kean'i pazara 4 milyon 650 bin coins'e koysam Moise Kean satılacak. Ki sat diyorum arkadaşlar. Moise Kean'i ben satıyorum. Diğer oyuncuları da satacağım mı bilmiyorum ama Moise Kean şu an kesin satılacağı için sattım. Saka için de baktığımızda Saka'yı pazarda isteyen yok ve en ucuz 2 milyon 560 bine koyulmuş. Saka zaten pazarda satılmayacağı için Saka'yı kadroda tutuyorum. Grealish şu anda zaten kadromda olduğu için burada sata basamıyorum sanırım. Hemen kadrodan bu oyuncuları da çıkartıp bir bakacağım ama görmüş olduğunuz gibi ben Moise Kean'i sattım. Moise Kean'den de güzel bir coins almış oldum arkadaşlar ama pazarda satılıp satılmayacağını oyuncuların bu şekilde bu arada anlayabilirsiniz. Hemen devam edelim. Arkadaşlar şu anda ben Doku ile Foden'ı kadroya koydum. Mount'la Grealish'i de çıkardım. Saka da kadroda kalabilir. Çünkü Saka'yı zaten satamıyoruz. Bu sebepten dolayı da Saka'yı da kadroya alacağım. Bayağı bir düşük beceri alıyor. Başka bir dizilişle falan yapabiliriz ama şimdilik Saka bu şekilde en azından kimya veriyor ve 93 kere 64 kimya olduk. Saka'yı satabilene kadar bu şekilde kalabilir. Hemen ana sayfamıza geri dönüyoruz ama beceriler hala hepsi farklı. Yani beceri geliştiricilerini bir aynı becerili oyuncular üzerinden yeni bir kadro gen yükseltme yaptığımızda zaten çok güzel oturtacağız kadroyu ama şimdilik hani satabileceğimiz oyuncuları satmak bana mantıklı geliyor açıkçası. Şöyle sata bastığımda Mount isteyen yok. Mount da satılamayacak gibi duruyor ama ben Mount'u yine de bir pazara koyacağım. Büyük bir ihtimalle de satılamayacak arkadaşlar. Bunu bu şekilde düşünüyorum ama Mount'u ben bir pazara koydum. Grealish peki o şekilde mi? Grealish de satılamıyor mu? Grealish'te Grealish'i satmak imkansız ötesi gibi duruyor. Ama ben bir süreyi en azından yarım saat süreliğine Grealish'i şöyle Grealish'le Mount'u bir pazarda tutacağım. Spinazzola'yı koyduğum gibi bunları da koyacağım arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz birazdan. Burada inanılmaz orta saha oyuncuları gelecek ve orta saha paketleriyle devam edeceğiz arkadaşlar. Orta saha paketleri birazdan geliyor. Ve aslında nereye gelecek bu oyuncular biliyor musunuz arkadaşlar? Bu arada benim puanım birikti mi? 1030 puan olmuş. Hemen Atak ilk 11 puanımızı da alalım arkadaşlar. Yani gerçekten güzel ilerlemelerimiz oluyor. Güzel puanlar geliyor ve Atak ilk 11 puan da geldi. 100 puan daha aldık. Vallahi ne olduk şu anda arkadaşlar? Yani Mbappe'ye yaklaştık bile. Daha bir haftada Mbappe'yi alacağız. Ve baktığımızda da burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada 1600 puanlık inanılmaz bir paket açılımı yapacağız. Zaten oyuncusu garanti oyuncu Kimmich, Bruno falan var. Bruno'yu falan gerçekten hızlı bir şekilde çıkartabilsek çok güzel coins kasacağız. Bakalım bunlardan kimleri çıkaracağız. Birazdan buradan mükemmel bir paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Mason Mount an itibariyle satılmış bulunuyor ve 1.5 milyon aldık. Hiç beklemiyordum Mount'un satılmasını. Nasıl satıldı lan?
Oba 20 milyon oldu. 20 milyon oldu. 20 milyon Mount'tan. Of of abi, bu yıldız biletinden fena coins kasıyoruz. Mount nasıl satıldı ben anlamadım bu arada. Nasıl yani? Bir dakika bakıyorum. Değeri artmış bu arada. 5250'ye satıldı. Pazarda hala bir tane 5250'ye var. Vay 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 vay. Düşüşte aslında şu an. Daha da düşer mi bilmiyorum ama bu kart çok pahalı olduğu için şu an bu kart değerlenecek. Bak 5250'ye bu kart direkt alınıyor bu arada. Bu kartı teklif veren var. Bunu almıyor adam, bunu alıyor. Millet kafayı sıyırmış. Gerçekten ilginç, devam edeceğiz daha. Arkadaşlar şu anda saat tam 10 ve paketlerimiz geldi. Biz sadece oyunun açılmasını bekliyoruz. Açabildiğimiz anda paketleri yardıracağız. Direkt neden forvet kısmı açıldığını çok merak ediyorum. Neden ana kısmı açılmıyor? Gerçekten inanılmaz. Burada ne ara kaldı yani? Ve 10 tane paket birden açacağız şimdi. İlk pakette başlıyoruz. Haydi hocam, animasyonlar, elitler, totiler, animasyonlar, neler neler istiyoruz ve ilk paketten 75.000 coins ve 60 orta saha puanı. Orta saha puanları bayağı alacağız. 75.000 coins geldi, fena değil. Hocam orta saha devam. Haydi hocam, güzel oyuncular istiyoruz senden. Bruno Fernandes gelmedi. 100.000 coins güzel. 100.000 100.000 coinsler devam etsin ama hocam rica ediyorum seçkin oyuncuları da ver. Evet, sıradaki paket. Ne geliyor, oyuncu gelsin. Artık oyuncu istiyoruz. 3. paketten oyuncu istiyoruz hocam. Orta saha açıyoruz ve 75.000 coins. Arkada bir şeyler çıktı. Ne oluyor hocam, ama rica ediyorum artık oyuncu ver. Artık oyuncu istiyoruz, haydi. Hocam oyuncu rica ediyorum ya. Orta saha 75 bin. Oğlum ne oluyor? Bak böyle olmaz. Haydi sıradaki paket geliyor. Artık orta sahaya oyuncu ver. Bu kadar paket biriktirdik. Orta saha geliyor. Geliyor ve ne oluyor? Seçkin oyuncu. Bir tane oyuncu çıktı. Çok güzel oyuncu çıkardık. Sonunda oyuncu çıkardım. Birinci oyuncumuz çıktı. Bir de Toty ver. Bir hocam %5'ten oyuncu veriyorsun. Toty daha yüksek ihtimal, hadi. Hop. Ya ben artık bir animasyon görmek istiyorum hocam. Rica ediyorum ya. Açtık bir paket daha. Yani arkada coins yükselecek mi diye bakıyorum. Coins yükselmezse oyuncu gelir diye düşünüyorum ama paket çok yavaş açıldı. Coins yükseldi mi göremedim. Artık rica ediyorum ya. Elit falan verme hocam lütfen. Aha GG. Gerçekten GG. Son 3 paket. Haydi. Haydi oğlum. Haydi artık. Bir oyuncu daha ver. En son zaten garanti oyuncumuz var ya. Hadi lütfen. Haydi bismillah. Hocam gel, animasyon çık artık hadi. Ve abi ben ilk paketten çıkarmıştım. Bu kadar mı zor ya? Bu kadar zor olamaz. Son paketten bir önceki paket. Ne olur bilmiyorum. Hadi hocam. Garantiye giderken yolda bir oyuncu ve geldi. Garanti gelmeden oyuncu geldi. Ne oluyor? Kim geliyor? İtalya. Abi Barella mı geldi? Şaka maka Barella, yemin ediyorum Barella 88 Barella geldi, yok artık. Daha garanti oyuncuyu çıkarmadan Barella çıktı. 5 milyon değeri var, 5 milyon. Ve şimdi garanti oyuncu açıyorum. Açtım garanti oyuncu, kim geliyor? Portekiz ver hocam. Garanti oyuncu Portekiz ver. Açtık. Portekiz de bize. Yüzümüzü güldür hocam. Bir animasyondan mükemmel ilerledik. Ve İngiltere, Kane, Harry Kane, Medio kim, Fabinho, West Ham, Declan Rice, Declan Rice geldi. Ama bir tane 88, bir tane de 87 geldik. İki tane müthiş oyun çıkardık. Son anda şov yaptı oyun bize. İnanılmaz oldu. Çok güzel oldu be. Yes.
O Barella çıktı ya abi, inanılmazdı. Ve satabiliyor muyuz? Hemen bakıyorum abi, satabilirsem çok güzel olur. Abi 75 milyon tane koymuşlar şimdiden. Ben şimdiden pazara bir koyacağım, bakalım satılacak mı? Hep birlikte göreceğiz ama çok zor. Olsun abi, çıkardık sonunda ya. Vallahi çıkardık sonunda ama herkes pazara yardırıyor. Yani tabii ki diğer oyuncuları çıkarsak daha iyi olurdu. Ama arkadaşlar iki tane üstte bam bam yardırdık. Çok da güzel oldu bence. Ve 88'likte oyuncu çıkardık. Yani hedeflerimize ulaştığımızı düşünüyorum. İki tane de toty çıkardık. İlk paket çok iyiydi. Barella güzel oldu bu arada. Barella'ya gerçekten harbiden sevindim. Diğerleri orta seviye. Bu arada orta sahadan ben şimdi ne kadar ilerleyebildiğime bir bakayım. Oradan böyle çok ilerleyebiliyorsam da duruma göre bir şeyler bakarız yani. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar baya güzel bir video oldu. Bu videonun birazdan devamına geçeceğiz. Bu arada toty orta sahalarda geldi. Kevin De Bruyne falan artık oyunda yani alınabilir durumda. Ben orta sahadan gideceğim de gibi duruyor. Çünkü orta sahadan bayağı bir puan kasmış oldum. Şimdi orta sahayı full yardırdıktan sonra da orta sahadan da gidebilirim. Buradan kimseyi çıkarmadığım için, ben buralardan oyuncular çıkardığım için buraya kadar gidip de oyuncuyu yükseltmem imkansız olduğu için şu an yani Barella'nın sadece 88 halini pazara koyabiliyorum. Onları da koydum ama muhtemelen biraz kadromda duracak o oyuncular arkadaşlar. Öyle görünüyor. Daha düşük fiyattan da koyamıyoruz. O oyuncuları bir kadromuza koyalım. Kadromuzda dursun. O halleriyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Şöyle emirlerime girelim. Barella ile Declan Rice'ı çıkartalım buradan. Onları da kadromuza koyalım. Yani bir sürü full toty kadro olarak videomuzun kapanışını yapalım. Arkadaşlar bence çok güzel. Coinslerimizi de kastık. Her şeyi yaptık. Yani mükemmeldi bence. Şuraya bir Barella alırım abi. Şuraya bir Barella alalım yani. Barella'sız orası olmaz. Ve Declan Rice'ı da Bellingham yerine tabii ki de arkadaşlar hemen alalım. Şöyle hemen 85 yapalım. Declan Rice de karşımıza çıksın. Declan Rice'ı da buraya yerleştiriyorum. Declan Rice'ın hiçbir becerisi yok bu arada. Çok inanılmaz. Ve kadro şu anlık bu şekilde arkadaşlar. Tabii bu kadro çok düzenlenebilir. Birazcık yükseltsek reytingimizi bayağı bir yükseltebiliriz. Şu anlık bu videonun bize getirdikleri bunlar. Aynı zamanda 20 milyonda yukarıda coinsimiz var. Kadronun değeri de 22 milyon falan. Ben bu oyuncuları pazarda falan satmaya çalışacağım biraz ama bakalım duruma göre neler olacak göreceğiz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Bugün 330 liraya PES aldık, paketler açtık, animasyonlar geldi, neler neler yaptık yani. Bence bu video çok eğlenceli oldu. Bence bu yılın en iyi videosu oldu. Siz de öyle düşünüyorsunuz. Bu videoya like atarak bunu belirtebilirsiniz. Hoşçakalın, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.